Arkadaşlar hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Şimdi e, size hemen ne yapacağımızı teker teker anlatacağım. Şimdi nohutlardan böyle e, şekiller oluşturacağız, böyle takıp takıp. Ama ilk önce size bir şey anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada e, bayağı kuru, pişmemiş böyle bir tane nohutlarımız var. Gördüğünüz gibi pişmeden önce böyle kupkuru ve sert oluyorlar. Sonra e, bunlar bunların bunları da e, anlatayım. Böyle biz dün akşamdan su dolu bir tane e, kapağa, yani tabağa bir tane böyle birkaç tane yerleştirdik, bir sürü böyle nohut. Sonra bunları da şöyle takmak için şunları kürdan, kürdanları da takmak için şöyle dondurma gibi kullanabilirsiniz. Şimdi hemen e, şöyle birinci birinci şeklimizi yapmaya geçelim. Şöyle bir tane e, üçgen yapmayı deneyeceğim. Ya çok güzel oldu. Arkadaşlar size soruyorum. Sence bunun ikinci katını, üçüncü katını yapalım mı? Ama bence bunu şimdi yapmayalım. Sonra yaparız. Şimdi şuradan karemizi alıp. E, bunu biz annemle daha önce yaptık. Şimdi bunların üst katmanlarını yapacağız. Bunlar biraz zor olabilir ama siz yine de bir yetişkinden yardım alabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir karemiz oldu. Muhteşem oldu. Ee, şimdi gördüğünüz gibi bunu, bunu da daha önceden yapmıştık. Ee, şimdi şu katmanı alıp şuradan şöyle takmamız gerekiyor. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şuna benzettiniz mi? Rapunzel'in şeyine benzedi. Evet. Şimdi çatımızı taktık. Gerçekten Rapunzel'in e, Rapunzel'in şatosuna benzedi, böyle upuzun oldu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulemiz çok güzel, çok e, harika oldu. Şimdi bunu şöyle bir kenara ayırıyoruz ve bir tane daha kare yapıp bunun aynısından bir tane daha yapacağım. Şimdi bunu şu küpe, yani şu gördüğünüz şekli, şekli yani küpü bir daha yapacağız. Yani üstü, üst katmana doğru yapacağız. Evde çocuklar sıkılıyor bu eski oyuncaklarla oynamaktan. Benim kanalıma gelip bu eğlenceli şeyi yapabilirsiniz. Balkonda ya da evde. Şimdi ee, şu yaptığımız önceden karemizi şöyle kürdanla yapacağız. Şimdi şu, şu çatıyı yapmaya çalışacağım. Böyle e, yani sınavlarda oluyor ya böyle insan e, sınav yaparken böyle sağa sola bakıyor. Şimdi bir tane daha nohut alacağım. Yapmaya çalışacağım dedim ama oldu valla. Uzman der. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane kulem harika oldu. Çok da benziyor. Şimdi iki tane bunlardan alacağım. Şöyle şöyle bir tane kale olacak. Uzakta iki tane. Sonra Lego Friends'lerime hemen bir biraz oynayacağım. İki dakika falan. Ama bence çok güzel oluyor. Ben, ben çok seviyorum. Şimdi bebeklerimle oynayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bebeklerim oldu. Şimdi ben Lego Friends be- bebeklerimi alıp şimdi e, oynayacağım biraz. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi harika iki tane şöyle köprülü möprülü bir tane şatomuz oldu. Çok güzel. Bunu ev, ev olarak süs de kullanabilirsiniz. Şimdi ben şöyle Lego Friends'lerimle biraz oynayacağım ve onların köpekleriyle. Hey çocuklar, gelin buraya. Aa, İstiklal Marşı'nı okuduk hadi. Uhu. Ha, kayıyoruz. Eyvah. Hey. Ana düştük. Bir de diğerine. Tamam.
Woohoo! Merdiven yok ama yine de merdiven varmış. Wow! Yine mi kapıya düştün? Hadi. Hadi. Ay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oynadık, eğlendik ve yaptık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer böyle e, pratik şeyler ya da böyle e, eğlenceli güzel şeyleri yapmak istiyorsanız benim kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyorum ve e, umarım karantinada iyi vakit geçiriyorsunuzdur. Görüşürüz.